Eyle ya Rabbi. Evladı mükerremlerini ulema-i amilin ve sülal salihin ve avliya şakirinden eyle ya Rabbi. Usul-ü türlerinden ahirete hicret edenden taksiratlarını mağfur ve ruhlarını mesrur eyle ya Rabbi. Baki de kalanlarını tul-u ömürle muammer eyle ya Rabbi. Nice nice melislerin emsali silsilesiyle kendilerini mesrur eyle ya Rabbi. Berde ve bahride bulunan huccacı Müslümüne berren ve behren selametler verip gidenlere, tekrar gitmeyenlere an garibi zaman helal malle ziyaretler sana eyle ya Rabbi. Vaktimiz hitamında hep beraber buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluh. Günahlarımızın af olmasına aşklar dahi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluh. Kusurlarımızın mağfur olması şevkiler dahi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh kelimesini nasip eyle, sekerat-ı mevtimizi hal ve asan eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabirde şeytan aleyhillerinin mekrinden emin eyle ya Rabbi.
Amin.
Sual-i münkerin suallerini asan ve cevaplarını muktedi eyle ya Rabbi.
Amin.
Cennet-i cemali.